için. Attık da bir sıkıntı yoktu. Bir sıkıntı yoktu. Yine diyorum. Video eski veya yeni. Hadi diyelim eskiden oldu. Hadi diyelim eskiden oldu. Ya ağzımı açacaklar ya. Ulan tamam video eskiden oldu. Hadi diyelim eskiden oldu. Ulan hangi eski sevgili aynı masada birbiriyle oturuyor yeni sevgiliyle? E ben de eski sevgilimi toplayayım. Azerbaycan'a gideyim. Diyeyim ki ben yeni sevgilimle evleniyorum. Aynı masada otursun. Arkadaşız. Kahpe! Kahpeler. Kahpeler. Bana bu yaptığınızın on katını yaşayasınız inşallah. Bana bu yaptığınızın on katını yaşayasınız inşallah. And içiyorum, yemin ediyorum ben Bakü'deyken o video karşıma çıksaydı, bak ben ya ikinizi öldürürdüm ya da kendimi. Ya ikinizi öldürürdüm ya da kendimi. Sabir Samiroğlu'na da söylüyorum. Sen eğer ki Türkiye'de olsaydın senin o büyük bacını senden almıştım. Bak büyük bacını senden almıştım. İş namus konusuna girmiş. Senin o büyük bacını senden alacaktım ki sen sevgilime bu ihaneti yapmışsınız ikiniz birbirinize. Bu namusun düzelmesi için benim de senin bacını almam lazım. Senin bacını almam lazım ki bu konu düz olsun. Bana yapılan bir namussuzluk var arkadaşlar ortada. Bana yapılan bir namussuzluk var. Kesinlikle affedilebilir gibi değil. Ben bu işi burada bitiriyorum. Affetmek de yok. Affeden de affedersiniz genişin önde gidenidir ha. Genişin önde gidenidir. Böyle iş mi olabilir? Diri bile tam diri bile diri bile. Abi yo yo bu iş burada bitmiştir. Ee, ben alnım ak. Rahatça da geziyorum. Allah'a çok şükür yaptığım bir saygısızlık da yok. Sevdiğime ihanetim de yok. Ben altı ay çobanlık yapıp altı ay ya dağda olan bir insanda hangi kızla görüşeceğim? Hangi arkadaşla görüşeceğim? Ben dağda olan bir insan yedi ay boyunca ekmeğinin rızkının peşinde koşan bir insanım arkadaşlar. Ya benim kızla el elemin namusuyla ne işim olur ya? Kahpe! Böyle bir insanı görmüşsün, elini öpüp alnına koymuyorsun. Üstüne ihanet ediyorsun. Tüh! Tüh senin o yüzüne. Kahpenin evladı. Kendini öldür öldür, intihar et. İntihar et. Aklın varsa intihar edeceksin. Sen de Sabir Amiroğlu da. Am, Amiroğlu. Kahpenin bak ağzımı açacaklar ya. Ağzımı açacaklar ya. Abi ben arkadaşlar ben abi böyle bir şey olamaz ya. Yemin ediyorum ya.
Ya dünya tanıdı bizi, dünya. Birbirimizin aşkını dünya tanıdı. Olabilir eskiden olmuş veya yeni olmuş. Sen bunu bana diyeceksin. Kardeşim benim geçmişimde ben Sabir'le bir ara fingirdeşiyordum. Sonra olmadı Furkan, haberin olsun. Sonra olur da birinden duyarsın, bir şey görürsün, bize bir şey söyleme. Ben de derim ki Allah razı olsun. Sen bana eski sevgililerini anlatıyorsun. Ben de eyvallah diyorum. Şimdi bunun kendi demesi var. Bir de benim görmem var. Kahpeler, videonuzu görüyorum. Ya asansörde birbirleriyle yiyişiyorlar ya. Tüh! Yazıklar olsun ya, yazıklar olsun. Yemin ediyorum bu video ortaya çıkmasaydı, bu video ortaya çıkmasaydı, biri de, birisi değil, birisi değil. Ya Diyanet İşleri Başkanı da dese ki böyle bir şey olmuş, kimse inanmaz kardeşim, beklemez. Beklemez. Aha ben yirmi, yirmi beş yaşına gelmiş bir gencim arkadaşlar. Evlilik yolundayım. Ben öyle boş işlerle işim yok. Kendime buldum, anlaştık, dedim evleneceğim. Ya böyle bir kahpelik olabilir mi ya? Kim kabul edebilir bunu ya? Aha dayısı burada. Ya adam varını yoğunu bizim için döktü ortaya ya. Varını yoğunu ya. Benle tanıştıktan sonra benle tanıştığın lafını etmiyorum. Bunlar göz önündeydi. Ya nankörler, sıralamadan düşmüyordunuz. Niye? İnsanlar bizi sevdi, destek oluyordu. Bu muydu karşılığı? Bu muydu karşılığı? Ya bu kadar insana ne diyeceğiz biz?